Evet. Geldim.
O Emre Reis gelmiş. Naber kral, iyi akşamlar. Aa, biraz geç ka- kaçtım, kusura bakma dostum. Evet, hadi Half-Life'a kaldığımız yerden devam edelim Maga. Hmm. Hmm. Açılıyor oyun. Oh. Oyunları keyif. Emre Reis, sen çok özledin herhalde benimle Fortnite oynamayı. Bu gece biraz S S'de yer açayım da Fortnite inmeye bırakayım. Dur da kıyamıyorum ben sana ya. Diğerlerini kovaladım. Bir beğeni bile bırakmıyorsunuz falan dedim. Ama sen gitmiyorsun. Sen inatla geliyorsun. Bırakmıyorsun bizi. Hani sen demek ki sadece Fortnite oynamaya gelmiyorsun. Beni sevdiğin için geliyorsun. Benim arkadaşımsın. O zaman madem sen beni bırakmıyorsun, ben de seni bırakmayayım reis. Bu gece bir ayarlayayım da Fortnite'ı inmeye bırakayım. Yarın yarın oynarız, tamam mı? Yarın uyandığında, müsait olduğunda bana yaz. Sana öbür yayın kanalında bir Fortnite açayım reis. Ee, demek ki sen özledin. Sen yoktun, arkadaş buluyorum. Peki. İndirim mi indirmeyeyim mi Fortnite'ı? İstiyor, istemiyorsa indirmem bak ona göre. Hadi kaldığım yerden devam edeyim.
Normalde yapmayacağım yayın. Bir beğeni bile bırakmıyor keratalar. Hiçbir bir beğenmeyi bile yapamıyorlar ama normalde normalde yayın yapmayacaktım ama sen inatla geliyorsun. Sen hatırın için orada yayını açacağım. Sadece senin için. Ee, hadi bakalım başlayalım dostum. Şimdi ben burada ne yapacaktım la?
I smell an ambush. We'd better be careful.
Enerjim de yok. Ne diyorsun oğlum? Herhalde geri mi gideceğiz abi?
I have a bad...
Ya bir git şuradan.
Emergency. User death imminent.
Abi oradan buradan düşüyor, enerjim bitip duruyor. Şu enerjiyi biraz kendi kendine biraz yükselseymiş ya. Anlamadım. Şu aleti getirsen ne olacak ki yani? Ee, ya bir şey mi eksik yaptım ya? Bu ses neydi be? O ne? Zalim bıcırık seni.
Power twenty-five percent.
Yeah, let's go.
Nereye gideceğiz? Let's go da kanka yani. Bu kapıyı açıp devam mı edeceğiz? Bu kapıyı nereden açacağız? Oğlum ilk oynadığımda siz bana yardım ettiniz. Hani de ben becerebildim burayı bitirmeyi, bu oyunu bitirmeyi. Nereye gideceğim falan çok karman çormanmış ya sanki. Ne var gerilerde acaba?
Aslında bu ilerletmesi zor bir oyunmuş da. Geçen oynayışımda izleyicilerim vardı. Bana yardımcı oldular. Like da atıyorlardı. Çok eski kitle. Ondan sonra o eski kitle gitti. Yerine yeni kitleler geldi. Onlar sadece kendi isteklerini yaptırtmaya çalışıyor ve bir beğeni bile yapamıyorlardı bir şeye, yayına. Demek ki ben bitirememişim. O neci var orada? Demek ki bana yardımcı olup bitirttirmişler bu oyunu. Burada ne yapacağımı anlamadım ve yapamadım galiba. Ah. Ah. Aman be. Nereye gideceksin? Ne edeceksin? Çok şey bir ya, şey yani. Ben bunu nasıl başarmışım bu düşük I Q'mla ya eskiden. Çete bakayım hele. Peki hoca gelmiş. Ben varım reis. Hoş geldin reis. Ya ben bunu burada bırakayım ya. Sıkıcı gelmeye başladı. İkincisine geçeyim en iyisi bunu burada bırakıp. Evet evet ikincisine geçeyim. Hmm. Bunlara inceleme konuşması yapmayayım bu Half-Life'lara. İkincisini oynayayım. Sonra Entropy Zero'yu da oynarım. Sonra e, Half-Life serisi diye bir inceleme çekerim. Oyun inceleme kanalıma. O kadar da aşırı efsane değilmiş galiba bu Half-Life bir. Hani e, biri yanında yolu tarif etmezse dakika başı takılıyorsun yani. Bir şey olmuş. Bir eski hantallık, eski sıkıcılıkta olmuş. Black Mesa'yı da oynamıştım gerçi bir yerler ama o da şeydi yani. Ee, neydi onun adı? Hmm. Yine tarifle oynamıştım. Demek ki tarif <laughs> edenleri sayesinde oynayıp bitirmişim. Şimdi bunu uğraşıp kasıp şey yaparsam, bitirmeye çalışırsam hani Valve'ye yağ çekmiş olurum. Diğer yarıda bıraktığım oyunlara da yazık değil mi yani? Resident Evil ikinin bulmacağından sıkılıp yarıda bıraktığım. İşte neydi o? Elder Scrolls. İşte ne bileyim şey Rise of the Ronin mi ne, onu yarıda bıraktım. Hani pardon. Artık oyunlara, filmlere, eski çizgi filmlere bilmem nelere böyle davranıyorum arkadaşlar. Sanki bugün ilk defa görmüşüm gibi bakıyorum ve eski olması mükemmel olmaması şeyine gelmez. Hani eski bir oyun Atari iki bin altı yüzden kalma River Raid'ı açıyorsun. Pac-Man'ı açıyorsun. El, el konsolu Game Boy'da Tetris'i açıyorsun. Sıkmıyor. Baymıyor. E bu oyunlar baymaması lazım. Neyse. Bunun ikincisine geçeyim. He. Bu yayını kapatayım. Half-Life iki diye geçeyim. Sonra Entropy Zero da çok güzeldi. Entropy Zero'yu da oynarım. Sonra Valve'yi biraz eleştiririm. Mesela şu bin tane oyuna remake geliyor. Sen eşek yüküyle para kazanıyorsun bu Steam'den falan. Ya şunlara muhteşem bir remake yap ya. Yani küçücük Capcom kadar da mı yoksun? Koskoca Steam'sin. Capcom gidiyor Resident Evil üç remake, dört remake, bilmem ne remake. Fıstık gibi oyunlar yapıyorlar. Hani sen abi bir beş milyar yıllık bir bu Valve yenisini de çıkartmıyor adam gibi. Bir de şey abi Rockstar Games. G T A dört ne zaman şeyden beri duruyor Steam'de bozuk. Kiminde çalışıyor, kiminde çalışmıyor. Parayı alıyor, satıyor adam. Çalıştırtmıyor karşı tarafa. Düzelsin arkadaş. <laughs> Yani G T A altı yapacağına git dördü düzelt. Önce çalışır hale getir. Yani firmaları eleştirmek lazım, oyunları eleştirmek lazım. Affetmemek, gözünün yaşına bakmamak lazım. Neyse sıkıldım. Bunun ikincisini oynayayım. Sonra Entropy Zero'yu oynayayım. Bundan sonra böyle zamanım kıymetli kardeşim. Yaşlandım yani. Böyle akmıyorsa bir oyun. Tamam abi bunu burada bırakıyorum. Çok da iyi değilmiş filan diyeceğim artık. Gözünün yaşına bakmayacağım sanat eserlerinin, filmlerin, oyunların. Çünkü yaş geçiyor abi. Zaman yok. Bir milyon tane oyun var. Oynamak istiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Bir haftada bitsin istiyorsun. Günde bir saat, iki saat oynayayım bitsin falan diyorsun. Ömrümü sömürmesin. Ben oyunun ömrünü sömüreyim. Eğlenip geçeyim. Eh, evet. Black Mesa vardı. Ondan sıkıldım. Abi onu ben hatırlıyorum reis. Ee, onun Xen gezegeninin şerefine yapmışlar bu Half-Life birdeki. Ve tek Xen yapacaklar için o bir oyun büyüklüğünde uzun yapmışlar. Sonra Valve ile falan anlaşıp izin alıp komple Half-Life birin remake'i gibi yapmışlar. O yüzden Xen'e gir, gelene kadar e, fena değildi ama sonra abi çok baydı. Çok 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 uzatmışlar. Ben bitirememiştim o Black Mesa'yı. Xen'de e, ileri bölüm atlama koymuşlar. Neyse ki yanlış hatırlamıyorsam bölüm atlama koymuşlardı. Oyunun sonunu atlayıp bitirip geçmiştim yani. Evet ben şeye takmıyorum. Mesela adam diyor Nintendo altmış dörtteki işte Mario e, şey üç D Mario altmış dört kıtaya bilmem ne açık dünyaya kuralları koy. Bana ne kardeşim? Bana ne kuralları koymuşsa koymuş, bana mı koymuş kuralları? Ben şu an oynuyorum. Şu, <laughs> şu an beğenirsen beğendim, beğenmezsen beğenmedim. Şu ana göre eleştiririm. Bana ne abi? Ona bakarsan E, mağara duvarına bir şeyler çizittirmeyi akıl eden mağara adamı da dönemine göre çok büyük bir icatta bulunmuş. Bana ne abi? Ben şu anda yaşıyorum. Şu an eline bir parça taş, bir şey, bir hayvan kemiği, kan bir şey bulup da duvara bir şeye çizittirmek çok büyük bir başarı değil şu an için. Bana ne abi? <laughs> O yüzden çakıp geçiyorum yani. Reis Black Mesa ile aynıymış. Yok. Bunda işte Black Mesa daha uzun, Xen'i uzatmış, sündürmüşler, daha sıkıcı. N P C'lerin yapay zekası kötüydü. Bunda mesela el bombası atıyorsun, N P C'ler sana doğru kaçıyor, sağa sola kaçıyor. Bu oyunun N P C'ler güzel, vuruş hissiyatı dandik. Vuruyorsun bazen işlemiyor. M P beşe tarıyorsun. Bir tam karşı tarafta bir şey efekti yok. Eskiden biz Soldier of Fortune oynardık. İşte e, Soldier of Fortune Double Helix iki vardı. Şey vardı. Call of Duty beş vardı. World at War. İkinci Dünya Savaşı'na geçen. Adamın kafasına bilmem ne maklumla pompayla sıkıyorsun, kafası parçalanıyor. Kolu kopuyor. Kolu kopardı. Soldier of Fortune'da adam vaa de bağıra bağıra giderdi. Az, az ötede yığılır kalırdı yere. Bunda öyle bir vuruş hissiyatı, silah gerçekçiliği falan yok ama N P C'lerin yapay zekası var biraz. Black Mesa'da yok. Onu sıfırdan geliştirmişler. Bir tür remake o ve daha kötü. Daha iyi değil, daha kötü N P C'lerin şeyi, yapay zekası. Ve Xen'i gereksiz yere up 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 uzun bir şey yapmışlar. Ömrünü hayatını vereceksin ki bitsin. Yani onu oynama, bu orijinalini oyna daha iyi. Sadece grafik var. Daha kötü versiyonu Half-Life bir. Daha iyisi değil, daha kötüsü. Ve dediğim gibi bunun, yap bunun yapay zekası nerendir? Ben şu an bırakmamın sebebi nereye gideceğimi bulamıyorum. Chat'e bakıyorum. Ben internete bakmak zorunda. Geçemediğimde internete çok fazla baktırtan oyunları yarıda kesiyorum artık. Abi adam olun. Adam gibi yapın ya. Dakika başı elimize tableti mableti alıp ha nasıl geçiyormuş biraz ileri say bilmem ne. Zamanımızı almayın abi, düzeltin, elden geçirin. Remake, remaster bir şey yapın. Sıkıcı olmasın. Oturup beş altı saatte bitirelim ya. yirmi saatte yapmaya çalışmayın yani oyunları. Yaşlandık abi artık. Zamanımız az abi. Evet reis. Black Mesa ile aynı, sözde aynı yeniden yaptıkları için yapay zekası falan daha kötü. Saçma sapan bug'lar oluyordu onda, tam düzgün bir iş değil o. Ve Xen gezegeni çok uzatmışlar gereksiz yere. Sadece grafiği cilalanmış, daha kötü versiyon. Daha uzun ve daha kötü versiyonu. Neyse hadi bu yayını kapatalım krallar. ikiden başlayayım şimdilik. Bu beni baydı ya. O kadar da efsanevi değilmiş yani maalesef. Evet. Half-Life iki. Aradaki ara oyunlarını da oynamam herhalde ya. Ama dümenden biri iki işi maksat şey yani. Oynamış olayım hani. Onunla da ilgili içeriğim olsun. Çünkü üstüne bir konuşma yapmak istiyorum hepsinin serisinin üstüne. Hadi bakalım bu yayını kapatıyorum arkadaşlar. Half-Life ikiden devam ederiz. Bir beş dakika mola, ondan sonra Half-Life iki yayını açacağım size.